Herkese merhabalar. Bugün 6 Kasım'da gerçekleşen Tesla'nın hissedar toplantısı üzerine konuşacağız. Toplantıda belirtilen önemli noktalar ve onaylanan tekliflerden bahsetmiş olacağız aslında. Tesla 6 Kasım 2025'te Austin, Texas'ta yıllık hissedar toplantısını gerçekleştirdi. Şirketin tarihi dönüm noktalarından biri oldu aslında baktığımız zaman. Onaylanan tekliflere baktığımızda, yani hissedarlar tarafından proposal'lar ve teklifler sunuldu. İşte şirket bu şekilde devam etsin gibisinden. Ve aslında en önemli beklenen paket Elon Musk'ın 1 trilyon dolarlık maaş paketiydi. Toplantının en çok konuşulan konusu oldu ve %75'in üzerinde onay oranıyla kabul edildi. Bu aslında tarihteki en büyük CEO'ya verilecek bir maaş paketi oluyor. Bu paket potansiyel olarak 1 trilyon dolara ulaşabilecek hisse senedi opsiyonlarından oluşuyor. Ve 10 yıl boyunca 12 aşamada verilecek. Maaş paketinin detaylarına baktığımızda ise ilk hisse dilimi için Tesla'nın piyasa değerinin 2 trilyon dolara ulaşması gerekiyor. Şu anda ise 1.54 trilyon dolar civarında. Son dilim için piyasa değerinin 8,5 trilyon dolara çıkması hedefleniyor. Bunun dışında 20 milyon araç teslimatı, 10 milyon aktif full self-driving aboneliği, 1 milyon Optimus robot teslimatı, 1 milyon adet de robotaksi operasyonda olması gerekiyor. Bunun dışında %75'lik bir onay almasına rağmen proxy danışmanlık firmaları ISS ve Glass Lewis bu pakete karşı çıkmalarına ve Norveç'in egemen servet fonları gibi büyük yatırımcıların hayır oyuna rağmen paket büyük çoğunlukla onaylanmış oldu. Bunun dışında diğer bir proposal ise xAI'ya yatırım önerisi. Hissedarlar Musk'ın yapay zeka şirketi xAI'ya yatırım yapılması yönünde oy kullandı. Katılan hissedarların çoğunluğu evet oyu verdi. Ancak önemli sayıda çekimser oy nedeniyle yönetim kurulu konuyu daha fazla değerlendirerek bir karara verecek. Yönetim kurulu üyelerinde de yine bir değişiklikler oldu ve yeniden seçimler oldu. Bunun dışında reddedilen hissedar önerileri. Bunun 11 tane adette reddedilen hissedar önerisi var. Bunun içinde işte sürdürülebilirlik ve çocuk işçiliği ile alakalı, başka davalarla alakalı, iklim hedefleriyle alakalı, çeşitlilik ve sürdürülebilirlikle alakalı ve sendikalaşma hakları ile ilgili şeyler. Burada aslında şeyin ana konusu, hissedar toplantısının ana konusu ve hep arka planda duran şey de Sustainable Abundance. Aslında sürdürülebilir bolluk. Elon Musk Tesla'nın yeni misyonunun sürdürülebilir enerjiden sürdürülebilir bolluğa geçiş olduğunu açıklıyor. Bu vizyon emek, mobilite ve enerji maliyetlerini düşürmeyi hedefliyor. Ve 3 temel ürün etrafında şekilleniyor aslında. Optimus robotlar, Full Self-Drive destekli robotaksi hizmeti ve sanal elektrik santralleri.
Bir diğer hedef olarak da Cybercab üretimi Nisan 2026'da başlayacağı konuşuldu. Musk, direksiyonu ve pedalları olmayan tamamen otonom Cybercab'in üretiminin Nisan 2026'da Giga Texas'ta başlayacağını duyurdu. Üretim hattının sadece 10 saniyelik döngü süresine sahip olacağını ve 2-3 milyon Cybercab'in bir yıl içerisinde üretileceğini belirtti. İlk robotaksi hizmet şehirleri ise Miami, Dallas, Phoenix ve Las Vegas olacak. Bunun dışında Optimus robot üretim planları verildi. Musk Optimus için inanılmaz derecede iddialı üretim hedefleri açıkladı. Fremont'ta 1 milyon birim yılda kapasiteli ilk üretim hattı. Bunun ardından Giga Texas'ta 10 milyon birim yıl kapasiteli ikinci bir hat ve uzun vadede 100 milyon hatta 1 milyar birim hedefiyle Musk aslında şaka ile karışık olarak belki bir kısmını da uzaya yollarız gibi konuşmalarda bulundu. Aynı zamanda iki tane Optimus robot bütün hissedar toplantısı boyunca kenarda duruyordu aslında. Müzik çaldığında dans etmeye başlıyorlardı vesaire. Elon Musk şey şakaları da yaptı. Hani başka şirketlerin hissedar toplantılarında sıkıcı sıkıcı otururken işte biz de böyle eğlenceli falan gibi konuşmalarda bulundu. Bunun dışında FSD'nin yani Full Self Driving'in güncellemeleri konusunda bilgiler verildi. Elon Musk yine önemli gelişmeler olarak Full Self Drive version 14.3 ile uyu, varış noktasında uyan gibi komutlar geleceğini söyledi. Önümüzdeki birkaç ay içinde Full Self Drive kullanırken mesaj yazma özelliği gelecek. Full Self Drive kullanımında geçen yıl boyunca daha az kazalara ya da onun dışında daha iyi bir aslında yapay zekaya doğru gittiğini belirtti. Çin'de tam Full Self Drive onayı da Şubat veya Mart 2026'da gelmesi bekleniyor. Tesla aslında şunun da açıklamasını yapmış oldu. Daha fazla çip geliştireceğini ve aslında o çipin asla yetmeyeceğini, çok fazla çipe ihtiyacı olacağını. Bu yüzden atacağı adımlar aslında şu şekilde. AI5 çipi 2026'da sınırlı üretim, 2027'de yüksek hacimli üretim başlayacak. TSMC ve Samsung tarafından üretilecek. AI5, AI4'e göre 50 kat toplam iyileştirme sunuyor. Nvidia'nın Blackwell çipinin 3'te 1 gücünü tüketirken 10'da 1 maliyetle benzer performans sunacak. AI6 aynı fabrikalar kullanılacak ve 2028 ortasında aslında seri üretime geçilecek. Performans iki katına çıkması planlanıyor. Tesla'nın kendi TeraFab çip fabrikası. Musk, mevcut tedarikçilerin yeterli olmayabileceğini belirterek Tesla'nın kendi dev çip fabrikasını kurması gerekebileceğini söyledi. Intel ile de bir işbirliği duyurdu aslında. Musk, Intel ile de bir şey yapabiliriz. Henüz bir anlaşma imzalamadık ama Intel ile görüşmeye değer gibi bir ifadede bulundu. Diğer önemli kısımlara baktığımızda ise otonom sürüş ve güvenlik kısmında Musk otonomun milyonlarca hayat kurtarabileceğini vurguladı.
Full Self-Drive ile güvenlik istatistiklerine göre yakında sürücülerin dikkatini dağıtıcı bazı kısıtlamalar kaldırılabilir dedi. Elon Musk aslında en son bitirirken konuşmayı da hissedarlara harika bir hissedar grubu, teşekkür ederim açıklamalarında bulundu ve Tesla'nın hisse fiyatına dikkat çekti. Tesla hisselerinizi elinizde tutun dedi. Aslında baktığımızda bu toplantı Tesla'nın bir otomobil şirketinden AI, robotik ve enerji şirketine dönüşümünün net bir göstergesi olmuş oldu. Musk'ın bu Tesla'nın geleceği için yeni bir bölüm değil, tamamen yeni bir kitap sözü bu vizyonu özetliyor. Bu vurguyu birçok yerinde yaptı sunumu. Ben sunumu kendim de izledim ve burada birkaç kez söyledi bunu. Bu aslında bir chapter değil, new book dedi. Yani tamamen aslında yeni bir vizyon ve yeni bir yere doğru gidiyoruzu vurguladı aslında. Bunun üzerine hisse fiyatında olumlu bir etkisi olması bekleniyor. Fakat şu an makroekonomik koşullar ona uygun olmadığı için muhtemelen yeterli alım ya da tepki gelemedi. Fakat tekrardan işte Amerika hükümetinin açılması ve gibi konular doğru yoluna girdiğinde Tesla hisselerinin de iyi bir konuma ulaşacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.